Merhaba, 5. sınıf Türkçe konularını işlemeye devam ediyoruz. Hocam hangi konudayız? Hadi birlikte bakalım. Harita ve akıllı işaretlerde nasıl hocam ortaya çıkaracağız biz metinlerde? Beraber bakıyoruz. Harita, akıllı işaretler. Haritalar coğrafi bölgelerin görsel temsilidir. Harita okurken kullanılan semboller akıllı işaretler denir. Bu işaretlere nehir, dağ, yol gibi unsurları temsil eder. Yani bizim coğrafi bölgemizde dağlar, denizler, nehirler çok güzel nelerimiz var? Unsurlarımız var. Bunları da harita şeklinde ortaya çıkarabiliyoruz. Bakalım örneğine. Bir haritada mavi çizgiler genellikle nehirleri temsil ediyor. Dağlar içinse kahverengi ya da yeşil tonlar kullanılır. Yani deniz olarak ne yapıyoruz? Mavi nehirler bu şekilde kullanıyoruz ama dağlar içinse kahverengi ya da yeşil tonları kullanılıyor. Peki kolay anlatım hocam, bir cümlede özetleyelim. Haritalarda simgeler kullanılır ve bu simgeleri belirli şeyleri temsil eder. Mavi çizgiler nehirleri, yeşil tonlar ise ormanları gösterebilir. Yani bizim için bu haritada karşımıza çıkan bütün unsurların bir temsil ettiği bir durum var. Nedir bunlar? Dağlar, nehirler, değil mi? Denizler. Bunları da biz renklerle sembolize bir şekilde haritada görebiliyoruz. Ve hocam ben burada bir mavilik gördüm. Haritada bir deniz veya nehir olabilir demeniz gerekiyor sevgili çocuklar. Çok güzel bir şekilde bu konuyu da işlemiş olduk. Diğer konularda görüşmek üzere.